Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri'nin seçilmiş başkanı Donald Trump, yirmi Ocak'ta mevcut başkan Joe Biden yönetimi devir almaya hazırlanıyor. Devir teslim sürecinde başkanlık konutu Beyaz Saray'da değişiklikler yapılıyor. Trump'ın ikinci kez First Lady olmaya hazırlanan eşi Melania Trump, katıldığı bir programda Beyaz Saray'da ailesinin yaşayacağı üst katlar için yeni mobilya ve diğer eşyaları çoktan seçtiğini söylemişti. Dört yıl önceki düzenin devam edeceğini kaydeden Trump, biraz değişiklik olacak. Çok fazla değil. Çoktan toparlandım. İçeri girmesi gereken mobilyaları çoktan seçtim. Yani bu sefer çok farklı bir geçiş oldu şimdi, kendimi de daha hazır hissediyorum demişti. Yapılan değişiklikler kapsamında Donald Trump ve ailesinin yeni dönemde Beyaz Saray'da kullanacağı havlular Denizli'de üretildi. Ev tekstili ve ihracatında Türkiye ve dünyanın en önemli merkezlerinden olan Denizli'de üretilen resmi logolu havluların önümüzdeki hafta Amerika Birleşik Devletleri'ne sevk edileceği öğrenildi. Beyaz Saray için özel olarak üretilen havlular, ilk kez ev tekstili sektöründe dünyanın önemli fuarları arasında yer alan Almanya Heimtextil Fuarı'nda tanıtıldı. Türkiye ve Denizli imajı açısından oldukça önemli bir hamle olarak nitelendiren firmanın ihracat ve pazarlama müdürü Veysel Akçay, e bu fuara damgasını vuracak bir olay bu. Donald Trump, Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı seçildi. Onun Beyaz Saray'da kullanacak olduğu havluları Denizli'de biz üretiyoruz. Bu havlulardan bir tanesini buraya Heimtextil Fuarı'na getirdik. Havlunun üzerine Beyaz Saray'ın resmi amblemi işlendi. Beyaz Saray için sipariş edilen havluların üretimini tamamladık. Bu havluların yüklemesini önümüzdeki pazartesi günü yapacağız. Donald Trump'ın asıl mesleği inşaat, turizm ve otelcilik. Beyaz Saray'ın ardından nasip olursa, Donald Trump'a ait otellerin havlu işlerinin de bize gelmesini ümit ediyoruz. Heimtextil Fuarı'na bu yıl damga vuracak olay bu. Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanının havluları Denizli'mizde üretildi. Parası pulu bir tarafa bu olayın prestiji dahi bize yeter. Denizli için büyük bir prestiji oldu ve Türkiye için de ayrı bir katma değeri var. Türkiye ve Turquality markasının dünyada kabul gören bir değeri var artık diye konuştu.